Sevgili gençler merhaba. Coğrafya öğretmeni Ferit Özdemir. Ortaöğretim Genel Müdürlüğü Öğretim Materyalleri ve İçerik Geliştirme Dairesi olarak sizler için hazırladığımız üniversiteye hazırlık soru çözümlerine başlıyoruz. Evet, bundan sonra arkadaşlar her hafta salı günleri TYT soruları, perşembe günleri de aynı saatte AYT sorularının çözümünü yapacağız. Evet, soruların çözümünde size sınav sürecinde faydalı olmasını diliyoruz. Konu bazlı olarak düşündük ve bu hafta arkadaşlar TYT olarak hazırladığımız sorular coğrafya bilimi tarihsel süreciyle birlikte, daha sonra doğa ve insan etkileşimi ve ondan sonra da arkadaşlar doğal çevreyi kullanma biçimleriyle ilgili sorularla karşılaşacaksınız. Evet, biraz sonra soruları ben ekrana vereceğim ve belirli bir süre size vereceğim. Ve bu genel itibariyle 50 saniye 60 saniye aralığında olacak arkadaşlar. Burada biraz sabrınızı istiyorum. Geneli düşündüğümüz için süre anlamında 50 saniye 1 dakika aralığında tutmaya çalışacağız. Evet arkadaşlar, soruların çözümüne çok dikkat etmemiz gerekmekte ve bundan sonra sıklıkla da tekrarlayacağım. Amacımız şu olsun, sorulardan da, çözdüğümüz sorulardan da yeni bilgiler elde edebilelim. Evet, şimdi arkadaşlar birinci sorumuzu ekrana alıyorum ve bu soru için 50 saniyelik süresi veriyorum. Ve cevaplama, yani soruya karar verdiğinizde sohbet bölümünün üzerindeki linkten cevabınızı işaretliyorsunuz ve daha sonra da sorumuzun değerlendirmesini yapıyoruz. Evet, bu sorumuz için 50 saniyelik süreniz başladı. Başarılar. Evet, ek birkaç saniye daha arkadaşlar. Evet, sonlandıralım. Öncelikle cevaplarınıza bakalım arkadaşlar. Cevaplarınız bir ekrana gelsin ve değerlendirelim. Evet, büyük oranda A seçeneği ve sonra diğerlerine de bir dağılım olduğunu görüyoruz. Şimdi arkadaşlar bu tip sorulara isterseniz şöyle diyebiliriz. Kelime avlamak gibi düşünebilirsiniz. Bir metin var ve o metin içerisindeki kelimeler bizim için çok önemli ve o kelimelerle eşleştirme yapıyoruz.
Verilen bilgilerdeki ifadeler fiziki coğrafyanın. Evet, fiziki coğrafya dediğimizde coğrafya beşeri ve fiziki olmak üzere ikiye ayrılıyor. Çünkü inceleme alanı çok geniş bir bilimdir. Fiziki coğrafya dediğimizde doğal süreçleri ve işleyişlerini, beşeri coğrafya ise insan faaliyetlerini daha çok konu alır. Hangi alt dalı ile doğrudan ilişkilendirilemez? Evet, buraya dikkat edelim ve metnimizi okumaya başlayalım. Herkes dikkatle dinliyor. Antalya şehir merkezinin kuzeydoğusunda küçük bir yerleşim alanı olan Kurşunlu, doğal güzelliklerinin yanında birçok kültürel değere de ev sahipliği yapmaktadır. Şimdi buraya dikkat edelim. Kıvrımlı yapıdaki Toros Dağları. Bakın, bir coğrafi bilgi. Kıvrımlı yapı, kırıklı yapı, volkanizma, litosfer. Evet, bunları inceleyen arkadaşlar fiziki coğrafyanın alt dalı jeomorfolojidir. Yani yer şekilleri bilimidir. Kıvrımlı yapıdaki Toros Dağları'nı burayla eşleştirebiliriz. Doğrudan ilişkili. Evet, Toros Dağları'nın yamaçlarında bakın burada Kızılçam ormanlarında makilerden bahsetmiş. Yani bitki örtüsü, bozkır, çayır, Kızılçam ormanları, makiler. Evet, bunu da inceleyen ve çok dikkat ediyoruz seçeneklere baktığımda işaretlediğiniz duruma. Evet, biyocoğrafyadır arkadaşlar. Biyocoğrafya yeryüzündeki bitki ve hayvan topluluklarının dağılışlarını, nedenlerini inceler. Dolayısıyla kızılçam ve makiler burada canlılar coğrafyasıyla doğrudan ilişkilendirilebilir. Ve bu alanlarda karstik kaynaklar, evet kaynaklar dediğimizde yeraltı suları, daha sonra akarsu, göl, deniz, okyanus, bunları da düşündüğümüzde yani dünyadaki bütün su varlıkları dediğimizde arkadaşlar sular coğrafyası ile ilgili bir ifadenin, bir kelimenin, bir ipucunun olduğunu da sorumuzda görüyoruz. Devam ediyoruz. Yalnız bu kaynaklar yağışsız ve sıcak geçen yaz aylarında. Dikkat edin, bu sefer de bölgenin iklimsel özellikleri verilmiş. Sıcaklık ve yağış özellikleri. Bu da arkadaşlar coğrafya, fiziki coğrafyadan klimatoloji, iklim bilimiyle ilişkilidir diyoruz. Evet, bu Kurşunlu Şelalesi yerli ve yabancı ziyaretçilerini ağırlamaktadır şeklinde biten ifademiz. Evet, A, B, C ve D seçeneklerinde bağlantı kurabiliyoruz doğrudan. Fakat toprak coğrafyası ile ilgili arkadaşlar doğrudan bir ifadenin olmadığını görüyoruz. Yani toprakların humus yönünden zengin olması, verimli olması gibi, toprağın katmanları gibi ifadelerin yer almadığını görüyoruz. Evet, %18'lik doğru yapan arkadaşları tebrik ediyorum ve hızlı bir şekilde şimdi ikinci sorumuza geçiyoruz. Evet, süremizi başlattım arkadaşlar. Testi de başlattım. Ve bir dakikalık süreniz var.
Evet arkadaşlar, süremizi sonlandıralım ve sizlerin cevaplarına bir bakalım. Evet, A seçeneği %33. Evet, sorulara dikkat ediyoruz arkadaşlar. Şunu da söylemem gerekir. Soruları geniş bir coğrafya ekibiyle birlikte özenle hazırlıyoruz ve bu anlamda daha sonra da soruların çözümüne dikkat etmenizi veya bunu tekrar dinlemenizi isterim. Evet, şimdi sorumuza baktığımızda coğrafyanın tarihsel gelişimiyle ilgili bir soru olduğunu görüyoruz ve kronolojik bir sıralama istenmektedir. Arkadaşlar tarihsel süreç içerisinde ilk çağ, orta çağ, yeni çağ ve yakın çağ. Bu süreçler içerisinde birçok gelişme coğrafya bilimine katkı sağlamıştır. Öncelikle o dönemin düşünürleri ya da bilim insanlarını da bilmeniz gerekir. Ama o çağın genel özelliklerini bilmek gerekir. Evet, kronolojik olarak size anlatmak istiyorum. İkinci öncüle baktığınızda dönemin düşünürleri coğrafya, tarih, matematik, tarih konularını bir arada. Bakın bu önemli. Evet, hangi dönemi anlatma açısından önemli? Evet, ilk çağ arkadaşlar. İlk çağda genelde bilimler tek başına değil, birbiriyle iletişim halinde. Yani matematik anlatılırken aslında coğrafi olarak da bir şeylerin olduğunu görüyoruz. Ve bu dönemde genel bir tasvirin olduğunu coğrafi bilgiler içerisinde çok basit planlar ve haritaların, hani günümüz haritalarıyla kıyaslanmayacak derecede basit çizimlerin olduğunu görüyoruz. Üçüncü öncüle baktığımızda İpek ve Baharat yolu önemli tarihi ticaret yollarıdır. Bunların aktif olduğu dönemde bu yollar üzerindeki ticaret merkezlerini insanların, kervanların ziyaret etmesiyle, oraları tanımasıyla coğrafi bilgiler dünya çapında daha da artmıştır. Bu da arkadaşlar ilk çağdan sonra Orta Çağ olarak karşımıza çıkmaktadır. Orta Çağ dediğimizde Türk İslam dünyasının da çok önemli olduğunu vurgulamamız gerekir. Evet, Çin, Hindistan, Uzak Doğu ülkelerinin zenginliklerine ulaşmak için daha böyle deniz yollarını araştırması Avrupalıların ve buna bağlı olarak coğrafi keşiflerin de verildiği arkadaşlar dördüncü öncüle baktığımızda ise yeni çağa ait olduğunu görüyoruz. Tekrar söylüyorum, bu soruda çağların size böyle genel bir karakterini verebilmeyi amaçladık ve coğrafyanın böyle bilim olarak daha günümüze yakın şeklini alması ve sebep sonuçları irdelemesi, kısacası coğrafyanın metodolojisinin oluşması, yönteminin oluşması ise arkadaşlar yakın çağda gerçekleşmiştir ve buna bağlı olarak. Peki kronolojik olarak sıraladığımızda ilk çağla başlıyoruz. Yani 2 ile başlayan seçeneklerimize baktığımızda C ve D olduğunu görüyoruz. Daha sonra arkadaşlar 3, 4 devam ediyor ve ondan sonra en son, yani günümüze en yakın döneminde 1 olduğunu söyleyebiliriz ve sorumuzun doğru cevabının C seçeneği olduğunu söylüyoruz. Şunu belirtmek istiyorum ki çağların genel yapısını öncelikle öğrenmenizi isterim. Daha sonra da o çağlardaki detay gelişmeler ya da düşünürleri bilmenizi isterim. Şimdi hemen üçüncü sorumuza devam edelim. Evet, beşeri coğrafya, fiziki coğrafya ile ilgili bir soru çözdük. Birinci sorumuzdu. Şimdi ise arkadaşlar beşeri coğrafya ile ilgili bir sorumuz var. Bu soru için de bir dakikalık süreniz. Evet, sürenizi de hemen başlatıyorum. Birkaç saniye sonra sonlandırıyorum arkadaşlar. Evet, soru çözümüne geçelim. Evet, A seçeneğinde %59, B seçeneği %22. Arkadaşlar şunu burada vurgulayayım. Coğrafyanın bölümlenmesinde fiziki coğrafya, beşeri coğrafya. Neredeyse her yıl soru gelen yerlerden bir tanesidir. Buraya lütfen dikkat edelim. Bu sorumuzda da beşeri coğrafyayı biraz daha derinlemesine analiz etmeye çalışacağız. Evet, beşeri coğrafyaya ait 5 tane konu örnek verilmiştir ve beşeri coğrafyanın alt dalları da grafik olarak ekranımızda yer almakta.
Verilen örneklerden, bakın dikkat edin ifadeye, en az ikisi ile doğrudan ilişkilendirilebilecek beşeri coğrafya alt dalı hangisidir? O zaman ifadeleri okuduğumuzda bu beşeri coğrafyanın alanlarından hangisiyle eşleştirebileceğiz? Mesela yağış ve sıcaklık koşulları. Evet, bakın fiziki coğrafyaya ait bir tabirle başlamış, klimatolojiye ait. Yağış ve sıcaklık koşullarına bağlı olarak gerçekleşen tarımsal üretim. Gençler buraya dikkat ediyorsunuz. Tarımsal üretim, doğal bitki örtüsüyle karıştırmayın. Tarımsal üretim ekonomik bir faaliyettir ülkelerin yaptığı. Tarımsal üretimdeki dalgalanmalara karşı çeşitli yöntemler, teknikler geliştirmekle ilgili bir ifade. Buradaki anahtar kelime tarımsal üretimdir bizim için. O zaman tarımsal üretim bizi beşeri coğrafyanın ekonomik coğrafya bölümüne götürmektedir. Yani şuraya bir yazabiliriz. Meskenlerde kullanılan malzemelerin, evet evlerde, meskenlerde, konutlarda kullanılan malzemenin bölgenin yağış ve sıcaklığıyla ilişkisini belirleyen beşeri coğrafya. Zaten mesken dediği için çok net bir ipucu olarak karşımıza çıkıyor. Bu da yerleşme coğrafyası olarak karşımıza çıkmaktadır. Evet, 2 numarayı da yerleşme coğrafyasıyla eşleştirebiliriz. Yeryüzündeki yerleşmelerin dağılışı, türleri, tipleri, dokuları her şeyini inceler. Bir ülkede okur yazar oranının ülkenin toplam nüfusu demiş zaten. Bakın çok önemli anahtar kelimeyi bize vermiş zaten. Nüfus coğrafyasıyla ilgili bir bilgidir. O zaman 3. öncülün de buraya ait olduğunu görüyoruz. Demir çelik fabrikalarının kurulduğu yerlerin belirlenmesi. Evet, demir çelik fabrikaları yani sanayi, endüstri, ekonomik bir faaliyettir. Ve bunların kuruluş yerlerini, kuruluş yerlerinin özelliklerini belirleyen de, inceleyen de, irdeleyen de diyebiliriz. Bu da ekonomik coğrafyadır. Yani 1 ve 4'ün burada olduğunu görüyoruz. Peki ülkelerin jeopolitik konumlarının dış siyasetteki yerleri dediğimizde zaten bizi siyasi coğrafyaya götürmektedir. Evet, tarihi coğrafya ile ilgili bir bilgi yer almamakta. Geçmiş dönemlere ait coğrafi verilerle, coğrafi yöntemlerle bir yeri incelemek. Ve bizden ne istemişti? En az iki tanesiyle ilişki cümlelerin en az iki tanesiyle doğrudan ilişkilendirilebilecek hangisidir? 1 ve 4 ekonomik coğrafya arkadaşlar. Sorumuzun doğru cevabının da B seçeneği olduğunu görüyoruz ve hızlı bir şekilde arkadaşlar diğer sorumuza geçiyoruz. Evet, bu sorumuz için de 50 saniyelik sürenizi başlatalım.
Evet, son saniyeler. Bitirelim arkadaşlar. Sizlerin cevaplarını görelim. Evet, D seçeneği %41 oranında. C seçeneğinde de bir yoğunlaşma var. Evet, siz soruyu çözerken kaç tanesinin altını çizdim ben? Arkadaşlar buraya dikkat ediyoruz. Hangi maddelerin olduğunu sormuyor bize. Yani birinci, ikinci madde mi doğanın insana etkisine örnektir? Onu sormuyor. 5 tane madde verilmiş. Sayı olarak kaç tanesi doğanın, doğal şartların, atmosfer, litosfer, hidrosfer, biyosfer, doğanın insana etkisine örnektir. İnsanın doğaya etkisi ve doğanın insana etkisi konusunu düşünelim. Evet, okumaya başladığımızda bu 5 ifadeyi, insanlar ve diğer canlılar için su hayati bir öneme sahiptir. Evet, cümleye baktığınızda zaten suyun ne kadar önemli olduğunu ve hayati derecede insanı etkilediğini görüyoruz. Yani birinci maddeyi kesinlikle alıyoruz arkadaşlar. Doğanın insana net bir şekilde etkisidir. İlk çağdan günümüze kadar birçok ekonomik faaliyet su kaynaklarına bağlı gerçekleşmiştir. Evet, su kaynakları ilk çağda tarım, hayvancılık olmakla birlikte o dönemlerden günümüzde bile sanayi için bile çok önemlidir. Evet, burada da ekonomiyi etkilediğini görüyoruz. Yine doğanın insana etkisine ikinci maddeyi de örnek olarak alıyoruz. Yani sayıyoruz. Şu ana kadar iki maddemiz var. Birçok uygarlık su kaynaklarına yakın verimli topraklarda. Bakın yine su kaynakları ve verimli topraklar insanların bu birçok uygarlığın kurulmasında dahi etkili olmuştur. Yani dünyada nereye yerleşme yapacağınız ya da yerleşmelerin gelişeceğinde bile doğal bir etkenin olduğunu buradan da çok net bir şekilde anlıyoruz. Bu alanlarda iklime bağlı olarak, bakın iklim doğal bir faktör. İklime bağlı olarak akarsuların akımının düştüğü zamanlarda tarımsal üretim de azalıyor. Ya doğadan ne kadar etkilendiğini görelim. Hatta bazen akarsuların taştığı dönemlerde ise afetler yaşanıyor. Bu da bakın doğal bir etki örnektir. Yani şu ana kadar olan okuduğumuz 4 cümlenin 4'ü de hayati olarak, ekonomik olarak, sosyal olarak doğanın insana bir şekilde etkisini gösteriyor. Ama beşinciye dikkat edin arkadaşlar. İnsanlar da akarsular üzerinde barajlar kurmuş. İnsanlar da doğal sistem üzerinde, doğal işleyişler üzerinde değiştirici etkilerde de bulunan. Hatta akarsuların yataklarının yönlerini de zaman zaman değiştirdiklerini de ifade eden bir cümleyi görüyoruz. Yani Verilen cümlelerden 4 tanesi arkadaşlar doğanın insana etkisidir. En sonuncu cümlede ise insanın doğaya etkisi olarak örneklendirebiliriz. Evet arkadaşlar, bu sorumuzu doğru yapanları da tebrik ediyoruz ve şimdi bugünün son sorusuna geçiyoruz. Evet, bu soru için de 50 saniyelik sürenizi başlatıyorum. Evet gençler, süremizi sonlandıralım. Sizlerin cevaplarını ben bir göreyim. Evet, A seçeneğinde yoğunlaşma var ve B seçeneği. Şöyle yorumlara baktığımda da sorularla ilgili olumlu şeyler görüyorum. Beğendiğinizi, seçici olduğunu, eleyici olduğunu ve gerçekten güzel sorular diyen arkadaşlarımız var. Bu da bizi mutlu ediyor. Çünkü gerçekten yoğunlaşarak sizlere faydalı olması açısından hazırladığımız, ekibimizce hazırladığımız sorular. Ve şimdi onların sonuncusu, 5. soru. Dikkat etmenizi istediğim bir soru. Bu etkilere aşağıdakilerden hangisi örnek oluşturmaz? Evet, bakın arkadaşlar, soru kökünü okuduğunuzda yukarıdaki ifadeyi okumak zorunda kalıyoruz. Yukarıdaki ifadeyi değerlendireceğiz. İnsanların doğal çevrede meydana getirdiği bazı değişimler, doğal ortamı oluşturan atmosfer, hidrosfer, biyosfer, litosferi etkilemektedir. Şimdi buraya dikkat. Doğanın potansiyeline, doğanın özelliklerine, doğanın sınırlarına, doğanın bir sınırı vardır. Uygun olmayan kullanım ile gerçekleşen bu etkiler bazen beklenmedik sonuçlara yol açabilmekte ve çeşitli risklere dönüşebilmektedir. Yani çevre kirliliğini düşünebilirsiniz paragrafın ana fikri olarak. Bu etkilere hangisi örnek oluşturmaz? Çayır otlak alanlarının tarım alanı olarak kullanılması. Arkadaşlar, bir araziyi kendi potansiyelinin dışında başka bir amaçla kullanmak yanlış arazi kullanımıdır. Dolayısıyla A seçeneğinin örnek oluşturduğunu görüyoruz yukarıda anlatılan olumsuz duruma. Çünkü beklenmedik durumlara yol açabileceği ve doğanın potansiyellerine uygun olmayan bir kullanımla karşı karşıyayız.
B seçeneğine baktığımızda ormanlık arazilerde gençleştirme için bazı ağaçların kesilmesi. Bakın ifadelere çok dikkat etmemiz gerekiyor. Ormanların tahrip edilmesi tamam, bazı sorularda görüyorsunuzdur ama buradaki ifade kurgu çok farklı. Ormanlık arazilerde gençleştirme için bu yapılmaktadır. Bazı ağaçların, belirlenen ağaçların kesildiğini de biliyoruz. Bu doğa için olumlu bir şeydir arkadaşlar. Bu ifadeye lütfen son derece dikkat edelim. Sorumuzun doğru cevabı da bu. Örnek oluşturmaz çünkü yukarıda anlatılan olumsuz duruma. Ama mera alanlarının aşırı ve zamansız otlatılması. Yani cümleyi okuduğunuzda bir olumsuzluk çıkıyor. Sulak alanlarda yerleşme yeri olarak kurutulması. Bakın genelde bu hep yanlış biliniyor. Sulak alanlar sanki kullanılmayan alan. Hayır, ekosistem için önemli bir parçadır ve oralarında o şekilde kalması gerekir. Bu alanların kurutulup yerleşme tarım yapılmaması gerekir. Atıkların su alanlarının sığ bölgelerine boşaltılması hiç önemli değil. Atıkları su alanlarına boşalttığımızda bu çevre için bir olumsuzluktur. Evet, sorumuzun doğru cevabı B. Çünkü örnek oluşturmaz. Yukarıda anlatılan olumsuzluklara örnek teşkil etmeyeceği için B seçeneği ve B seçeneğini işaretleyen arkadaşlar %36 bölümündeki arkadaşları da tebrik ediyorum. Evet sevgili gençler, bugün ilk dersimizdi. TYT soruları çözdük. Sizlerden ricam şudur. Bu dersin tekrarını, konu anlatımını bir kez okuduktan sonra dersin tekrarını, soruların çözümünü bir daha izlerseniz daha farklı algılar oluşacaktır. Daha farklı şeyler yakalayacaksınızdır ve daha verimli olacağını düşünüyorum. Perşembe günü yine aynı saatte AYT sorularıyla buluşmak üzere diyorum. Hoşça kalın.